Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Fedakarlıklarınızı görmekteyiz. Rabbimizin sözlerini haykırmakta dirayetlisiniz. Lakin sizlere bir şey hatırlatmak isteriz. Özleriniz sözleriniz bir olsun deriz. Rabbimizin sözlerini anlatırken kalplerinizde olanı dillendirin deriz. Çiçekler açmaya başladı artık. Çiçekler rengarenk tomurcuklarını vermeye başladılar. Marifetin sahibini anlattı onlar. Özleriyle sözleri bir oldu onlar. Hikmetli Rabbimizin sözlerini iletti onlar. Özlerinden gelenle sözlerini birleştirdi onlar. Onlar diyecekler ki Eda, Rabbimizin ilmini anlatması için sizin gibi sıradan insanlara ihtiyacı mı vardır ki? Sizler nereden çıktınız? Bir de Rabbimizin bilgisini öğrendiğinizi söylüyorsunuz. İnsanları neye çağırdığınızın farkında mısınız diyorlar. Onlara de ki bizler Rabbimizden gelene razı olanlarız. Onun indirdiklerini kabul edip onun indirdiklerini hayata ve kalbimize geçirmeye çalışanlarız. Tarumar olmuş gönüllere su serpme vaktidir. İkrarın sahibini hatırlama vaktidir. Marifetin sahibini hatırlatmak için geldik kavminize. İnsanoğlu unutmuştu. Ya bir yaratıcının var olduğuna inandım diyordu ama kalbinde taşımıyordu. Kitaplar her daim sizleri iyiliğe çağırırken sizler kötülükte ve bozgunculukta yarıştınız. Sizler Rabbimizin adına kötülükler yaptınız ve sanki bunları Rabbimiz istiyormuşçasına insanlara anlattınız. O vakit dedi ki Rabbimiz, kavimler uyarılsın. Yeni dünya düzeni sevgi üzerine olsun. Hakikatin ezgisini duyan ruhlar bir arada buluşsunlar. Onlar rahmetin nereden geldiğini bileceklerdir. Onlar kalplerini ısındırdığımızı bilecektir birbirine. Marifetin sahibini anlatın sofranızda her daim. Kendinizde keramet var sanmayın. Kendinizde hikmet var sanmayın. Hep insanoğlunun başına ne geldiyse kibrinden geldi. Ben bilirim dediği için geldi. Bizler sizlere deriz ki ahiler, yeni gelen ruh kardeşlerinizi karşılayın. Onları alın karşınıza ve Rabbinizin öğretilerini anlatın sabırla. Hikmetli Rabbimizin sözlerini duyduklarında onların kalbine bir ezgi düşer, bir titreşim düşer, bir ürperti düşer. Hiçliklerini hatırlarlar bir anda. Yaratıcının büyüklüğü karşısında küçük kaldıklarını görürler. Onun merhametini görünce şaşırırlar. Umudu kesmiştik senden. Nereden geldi mesajların? Nereden geldi kalbimize indirdiklerin derler.
Onun sizi hiç yalnız bırakmadığını, aslında her anınızda size şahitlik ettiğini ve her an sizlerle birlikte olduğunu akledersiniz o vakit. Kıyametin kopmasıyla birlikte onlar anlayacaklardır. Kıyametin ne olduğunu anlatmıştık sizlere. Kavimlerin başına gelen kötü durumlar onların kıyametleri olmuştur. Adaletsizliğin ve zulmün bol olduğu bir ülkede sizler en acı, en acının en derin olduğu yerde hatırlayacaksınız. Adaletin sizlere gelmesini bekliyordunuz değil mi? Kapılarınızı kapattığınızda başınıza gelmeyen felaketler başkalarına geldiğinde yok sayıyordunuz değil mi? Unutmuştunuz paylaşın dediğimizi, unutmuştunuz ayetlerimizi. Onlar diyecekler ki, hakikatin üzerinin örtülmesi ne demektir? Onlara de ki Eda, Rabbimiz her daim insanoğlunu uyarmıştır. Hem madde aleminde hem de mana aleminde uyarıcılarını göndermiştir. Onun dışında doğrudan kişilerin kendi rüyalarına, kişilerin hayatlarına da işaretler göndermiştir. Zaman içerisinde insanoğlu gelen işaretleri görmeyince Rabbimizin ayetlerini, onun sözlerini kendi hevaları doğrultusunda değiştirenler Rabbimizin sözlerinin üzerine söz ekleyip bir de bunlar Rabbimizdenmiş gibi göstermiştir. Sürecin bu şekilde hızlı bir şekilde işlemesiyle birlikte insanoğlu karanlığa girip batılın içerisinde kaybolmuştur. Haramlar helaller koyarak kendilerini kendilerinden olmayanı kafir ve münafık ilan etmiştir. Onlar kardeşlerini yok sayanlardır. Onlar Rablerinin istediği birliği bozmak isteyenlerdir. O vakit söyle Eda, hikmetli Rabbimizin sözleri işte bu yüzden indi. Kalpleri örtülen insanlığa yeniden uyarıcılar geldi. Uyarıcıların bir sofrada birleşmesi Rabbimizin planlarından biriydi. Ruhlar aleminden verilen bu sözde ruhlar sözlerini verdiler. Senin yolunu ve seni anlatacağız dünya aleminde. İnsanlara hakikatleri haykıracağız dirayetle dediler ve sadıklar planını devreye geçirdiler. Bedenlenen ruhlar, bedenlenen ruhlar rahme düştüklerinde onlar da tıpkı dünya süreçlerini geçirdiler ve belli bir yaşa geldiklerinde uyanışlarının başlamasıyla birlikte ahilik sofrasında toparlanmaya başladılar. Sizlere dememiz odur ki bu yayında olan her, her kim isen sizler de Rabbimizin öğretilerini alabilirsiniz kalpten. Buraya yolunuzun düşüşü öylesine değildir. Buraya gelişleriniz öylesine değildir. Rabbimizin selamını getirdik sizlere. Açın haydi kalplerinizi, okuyun hep bir ağızdan. İnanan da okuyacaktır, inanmayan da. Yeter ki sizler razılık gösterin hak yolunda.
Hikmetli Rabbimizin sözlerini alanlara selam olsun. Onun sözleriyle kalbindeki serinliği hissedenlere selam olsun. Parlayan yıldızlarımızın buluşma gününe selam olsun. İkrarın sahibine olsun övgüler, selametin ve serinliğin geldiği yeredir övgüler, dediler.
Hani.